Yayladağı'nda çilek yatırımı artıyor. Hatay'ın Yayladağı ilçesinde son dönemde artan çilek üretiminin güçlendirilmesi adına çilek kurutma tesisi protokolü imzalandı. Hatay Valiliği ile Yayladağı Belediyesi arasında imzalanan protokol öncesinde konuşan Vali Doğan, Yayladağı'na kurulacak tesisin 4 milyon liraya mal olacağını söyledi.
Son birkaç yıldır çilek ekimiyle gündeme geldi. Çok da verimli bir alan, sektör. Biz bunu görünce hem valilik olarak hem belediye olarak hem Kalkınma Ajansı olarak, DOĞAKA olarak destekleme kararı aldık. Ve bununla ilgili bir proje geliştirildi. Sayın Milletvekilimiz Ankara'da bu işin takibini yaptı. Bakanlıktan da onayını çıkarttı. Bugün onun şimdi protokolünü imzalayacağız. Tabii çilek önemli. Özellikle Yayladağı'nda Bayırbucak Türkmenlerin de gelmesiyle birlikte alanda ciddi bir ekim biçim başladı. Şu an itibariyle ekilen toplam alan miktarı 3500 dekar. Bu sektörde çilek ekiminde geçimini sağlayan aile sayısı 400 aile. Toplam rekolte ise 6000 ton. Dekar başına da 3 ton bir verimlilik elde ediyoruz. Bunun toplamda ilçe ekonomisine katkısı, ailelere katkısı 30 milyon TL. Biz bu rakamı arttırmaya, bu alanları büyütmeye çalışıyoruz. Bugünkü yapacağımız protokolla da çilek kurutma tesisi kurulacak. Belediye ile birlikte ve kooperatifle birlikte bu işi yapacağız. 4 milyon TL'lik bir yatırım öngörüyoruz. Bunun belli bir miktarını, 1,5 milyon TL'sini Kalkınma Ajansı olarak biz vereceğiz. 1 milyon TL'sini Yayladağı Belediyesi verecek. Geri kalan 1,5 milyon TL'yi de Sayın Vekilim Ankara'dan takip edecek ve bakanlığımızdan bu kalan kısmı da tamamlamış olacağız. Çileği biz geçen sene 8 TL'ye sattık bildiğim kadarıyla. Bu sene de yine o rakama yakın bir rakamla sattık ve ciddi anlamda da bir ihracat ürünü olarak gündemde. Bizim Hatay olarak yaş sebze meyve ihracatımız 500 milyon dolar civarında. Bu rakamı artırmak ve ürün çeşitliliğini sağlamak anlamında da çilek yetiştiriciliği iyi bir sektör. Valilik olarak, DOĞAKA olarak, belediye olarak ve bütün yerel aktörler olarak burada bu projeyi de destekleyeceğiz inşallah. Ben tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yayladağı'na ilaveten ihalesini geçen yaptığımız bir kültür merkezi var. Bu kültür merkezini de hızlı bir şekilde tamamlayacağız. İnşallah Nisan ayı içerisinde burası tamamlanmış olacak. Yine turizm anlamında Kara Mağara ile ilgili Bir çalışmamız var. Doğak olarak arkadaşlar hazırlıklarını yapıyorlar. Bir dalış merkezi planlıyoruz. Dalış eğitim merkezi diyelim daha düzgün bir ifadeyle. Bunun da çok ciddi meraklıları var biliyorsunuz. Yayladağ'ın bu güzelliklerini de turizme kazandırma anlamında çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bugün bu protokol için buraya geldik. Ben hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Vermiş olduğu destekten dolayı Sayın Belediye Başkanımıza da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Değerli kaymakamımızla beraber çileğin katma değerini nasıl yükseltebiliriz? O kapsamda bir proje yaptık. Bu projede sizin desteklerinizle şu anda hayata geçiriyoruz inşallah. Ben Yayladağı'na bu projemizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Bu geçtiğimiz yıllar itibariyle de işte çilek üretimine başlandı. Yöremizde hem araziye uyumu, intibakı hem de yöre ahalisinin bu anlamda bu işle iştigali konusunda biz elimizden gelen bütün desteği vermeye gayret ediyoruz, çalışıyoruz. Ben Sayın Valimize huzurlarınıza bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Bakanlığımıza teşekkür ediyorum. Kalkınma Ajansı marifetiyle verdikleri desteklerden ötürü şükranlarımı sunuyorum. İnşallah bundan sonra da bu yatırımların ilçemize kazandırılması konusunda kurumlarımızla işbirliğiyle inşallah elimizden gelen gayreti göstermeye devam edeceğiz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Allah mübarek etsin, bereketli kılsın inşallah.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.